Selam, videoma kanalıma hoş geldin. Ben Eslem. Dostlar çok uzun zaman oldu ve sizinle konuşmayı gerçekten çok özledim. Artık tekrar buralardayım. Biraz böyle bir dinlenme sürecindeydim açıkçası. Çünkü hiçbir şey yapmak istemiyordum. Sürekli şey diyordum işte şunu yapacağım, bunu yapacağım sınavdan sonra falandım ama asla hiçbirini yapamadım. En son dedim ki artık yeter. Artık kalk ve video çek. Yani yapmayı en çok istediğin şeylerden birisi buydu sınav bittikten sonra. Neden yapmıyorsun diye düşündüm. Ve başlıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu ise benim keşkelerim. Hepsini buraya notladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve on dört tane madde var. Bu aslında on birinci sınıfı da on ikinci sınıfı da mezun senemi de içeren meseleler. Bunlara da değineceğim. İlk maddemiz şu: keşke denemelerde sadece net arttırmaya değil de hızlanmaya da odaklansaydım. Ee, evet, biz net arttırma ve hani o hafta hafta net artışımızı görmek için aslında bir bakıma sınava, denemelere biraz daha girmek istiyoruz. Ben hiçbir zaman böyle hani gireyim de hızlanayım, hızlanmak amacıyla şey yapayım oldum mu hatırlamıyorum. Hani tamam bu sefer biraz daha hızlı çözeyim, biraz daha odaklanarak çözeyim dediğim oluyordu ama hızlanarak çözeyim diyordum. Hani o hızlanmayı sağlayacak şekilde bir şeyler de bulunmuyordum. Atıyorum branşlarımı sürekli tutarak falan çözmüyordum. Özellikle fen branşlarımı. Bunu T Y T için konuşuyorum bu arada. Ama mesela matematikte tamam tutuyordum da e tamam tuttum, bu kadar dakikada çözdüm. Ben artık alışmıştım. Matematiğim benim fix seksen dakikaydı ama niye seksen dakika? Hani niye her soruya iki dakika verecek şekilde bir süre dağılımı yapıyorum? Hani onu biraz daha azaltamaz mıyım? Çünkü benim T Y T'm ucu ucuna yetişiyordu her sınavda. Bazen hani kolay sınavlarda istisna. Bu yüzden de şu an girdiğimiz bu Y K S iki bin yirmi beşte ben matematikte yetiştiremedim. Çünkü yetiştirebileceğim bir sınav değildi. E, uğraştırıcı sorular içeriyordu ve sorular kolay olsa bile uğraştırıcı sorular içerdiği için de ben zaten kılı kılına yetiştiren bir öğrenci olaraktan o matematiği yetiştirmem imkansızdı. Ama şu an bizim önümüzde kimler var işte? O aslında T Y T'de daha erken sürede bitirip hatta çıkıp bizim kafamızda of ne ara bitirdi ya falan diye düşündüğümüz kişiler şu anda bizim önümüzde. Çünkü onlar yetiştirebildi. Yani bizim odaklanmamız gereken şey sadece net arttırmak değil, hızlanmak da olmalı. İkinci maddemiz ise keşke matematiğe daha çok önem verseydim. Bunu geçen senede de bu senede de için de söylüyorum. Çünkü şöyle, ben her zaman matematiği iyi olan bir öğrenciydim. Maşallah. Ve hani çabuk kavrıyordum ya da soru tiplerini çabuk hani görünce ha tamam böyle böyle artık böyle çözeceğim olabiliyordum. Kendime bu kadar güvendiğim için hep matematik benim için fen derslerinden sonra geliyordu. Önce fen derslerindeki eksiklerimi kapatayım. Önce şunu yapayım, önce bunu yapayım. Ki matematik, e, ki fen derslerindeki eksikleri kapatmak matematiği kapatmaktan çok daha kolay. Bu yüzden de işime geliyordu bence büyük ihtimal.
Soru bankası falan az çözüyordum. Yani şu bu sene iki tane bitirmişimdir matematikte ama ben daha çok bitirmek istiyordum. Daha çok bitirseydim daha iyi olabilirdi. Ama dediğim gibi ben daha çok fene odaklandım. Demiyorum fene odaklanmayın ama bence matematik sonuç olarak seksen soru çıkıyor toplamda. Zaten önemli. Fen dersleri tamam, ondan da altmış soru geliyor ama fen dersleri bir şekilde halloluyor yani. O kadar aman aman zaman harcamanıza gerek olmuyor. Bir yerden sonra o siz ona çalışsanız da çalışmasanız da o kadar çok çalıştıktan sonra o geri planda oturmaya başlıyor. Bu en çok size önerebileceğim şey olabilir. E, D M'de de sorduğunuzda direkt bunu söylüyorum. Keşke yazın on biri bitirmiş bir şekilde on ikiye başlasaydım. E, ben okula başlayacağımız, yani on ikiye geçeceğimiz sürede sadece T Y T odaklı ilerledim ve T Y T çalışmalarına yoğunlaştım. Daha sonrasında ise okul açıldığında da bir baktım bir anda benim önüme on iki konuları sunuldu. Hani o okulda on iki anlatılıyor. Okula gitmemek gibi bir durum da söz konusu değildi. Okulda e, o kadar gidiyorsun madem otur derslerini dinle. Verimli geçirmeye bak, değil mi? Ama ben on birinci sınıf konularında eksik olduğum için bu yüzden ben çok ne yapacağımı bilemeyeceğim bir noktadaydım. Bir de ben on ikinci sınıfta koçluk falan da almıyordum. Dershaneye de gitmiyordum. Çünkü ben on birinci sınıfta dershaneye gittim. Ve benim için çok verimsiz geçti açıkçası. Belki de dershanemle alakalıdır. Verimsiz geçince ben de ne koç almak istedim ne de dershaneye gitmek istedim. Her şeyi kendi başıma halletmek istedim. E zaten okul süreci olduğu için de gene deneme, e, gene dershanelere gitmenizi açıkçası önermem on ikinci sınıfta. Ama gidiyorsanız da onda bir şekilde uyumunu sağlamanız gerekiyor. Ona göre program çıkarıp ona göre bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bir yandan da kendinizle siz ilgilenirseniz e, bu size ağır bir yük olabilir. Bu arada koçluk konusunda e, herkes bir rehberlik eşliğinde ilerlemek zorunda değil. Kimisi şey bakıyor olaya, hani beni benden daha iyi tanıyamaz kimse oluyor ama bu şekilde yapabilirsiniz. Kendinizi ona atabilirsiniz ya da bunu bir deneyimleyebilirsiniz. Atıyorum bir aylığını tutun, deneyin nasıl ilerliyorsunuz diye. Ya da yazın bunu aradan çıkarabilirsiniz. Ama diyorsanız işte benim yazım boşa gitmesin vesaire. Mesela on birseniz bu sizin için harika bir fırsat. Bir koçluk deneyebilirsiniz. Hani çalışmalarınızı e, gözlemleyecek, edecek. E, bir görürsünüz koçluk sizin için doğru bir tercih mi değil mi diye. Hani on ikiye bırakmazsınız bunu, o açıdan söylüyorum. Ama on ikiyseniz de hani o bir ay içerisinde direkt karar verdiniz istemenize, yine anda kesebilirsiniz. Hani şey diye düşünebilirsiniz, benim zamanım boşa gidecek falan. Ee, bir kere siz orada boş durmayacaksınız. Yine çalışacaksınız, bir şeyler edineceksiniz. Onun dışında da boşa gitmeyecek. Emin olun. Çünkü hani bunu deneyimlemeyip e, direkt tüm yılınızı boş etmek var. Oturup bir yıl aralıksız alıp boşa gitmesi var. Yani dediğim size sadece bir ay en fazla olacak şekilde bir deneyim edinin en azından diyorum. Bunu yapıp yapmamak yine tabii size kalmış. Bir de şöyle koçunuzu iyi araştırın bu arada. Mesela benim on birdeki Koçum inşallah bu videoyu izlemiyordur çünkü hani yine de kırıcı olmak istemem. Ama ben bunu on birin sonunda fark ettim. Aslında ben hiç gelişmemiştim. Çünkü tek yaptığı ödev verip beni göndermekti, e, diye düşünüyorum. Benim eksiklerime odaklanarak ilerlemiyorduk biz. Tüm koçlar bu şekilde bir algıya da girmiş olabilirim. on ikide o yüzden kendimi ilerleyeceğim kafasıyla geldim. Bu da bana çok ağır bir yük oldu açıkçası. Çünkü bir yandan okul dersleri, e, nasıl yapacağımı bilmiyorum. O dengeyi dediğim gibi çünkü on biri bitirmeden on iki konularını direkt görmeye başlıyorum. Hani bir süreden sonra onları görünce de anlamayıp dinlemek istemiyorum. Bu sefer derslerim boş geçiyor. Okula boş gidip boş dönüyorum. Hani okuldaki zamanımı değerlendirmeye çalışıyorum ama nereye kadar, bazı hocalar izin vermiyor tabii ki doğal olarak. O şekilde zamanımın çok boşa gittiği olmuştur. Biraz dershane, biraz koç. Yani onların biraz araştırması gerekiyor. Her koç aynı değil. Ee, her öğrenci aynı değil. Ee, bunu biraz deneyimlemek gerekiyor açıkçası diye düşünüyorum. En azından on iki ile bağlantılı olan kısımları bitirirseniz mesela şey diyebilirsiniz. Benim T Y T'm de eksik. Ben nasıl on biri bitirip bir şey yapacağım? Bu zaten bir ay mı ne kalmış, bir buçuk ay mı ne kalmış okulun açılmasına. Hani nasıl hepsini bir T, hem T Y T'yi hem on biri birlikte götüreceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle yapın. T Y T'yi tamam bitirin. Yaya yaya, yaya yaya bitirin. Hani oturup atıyorum ben üç haftada T Y T'yi bitirip sonra on bire geçip ilerleyeceğim değil de hani T Y T ile on biri birlikte bir denge şeklinde ilerletirseniz ve T Y T'yi on ikiye de yayacak şekilde, hani on ikinin en azından baş kısımlarına da yayacak şekilde ilerlerseniz, sadece yaza sıkıştırmazsanız, on birde mesela matematikte denklemler, eşitsizlikler falan, bunlar sonrasında sizin çok işinize yarayacak ya da fonksiyonlar, fonksiyon uygulamaları falan. Hani türev, integral oralarda çok kullanacaksınız dediğim gibi. on birin hepsi olmasa da en azından on iki ile bağlantılı kısımlarını araştıraraktan, e, onları bitirmiş bir şekilde on ikiye geçmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Kafa karışıklığınızı da önleyecektir diyebilirim. Keşke on ikide denemelere yazılır, yazılınca daha çok araştırsaydım. Şöyle, ben dediğim gibi on ikide de dershaneye gitmedim ama denemelere kaydoldum. Denemelerde de yine gittim, aynı dershaneye kaydoldum. E, ama keşke araştırsaydım. Çünkü geçen, yani on birinci sınıfta gittiğimde de yine denemelerde çok iyi bir dershane değildi açıkçası denemeler açısından. Ve ben araştırmadan direkt sadece denemelere kaydolmak için kaydoldum. Yayınları iyi değildi. Başımızda hoca durmuyordu. Yani disiplinsiz bir ortam vardı. O yüzden dediğim gibi gittiğiniz ortamın bilinir ve, e, hangi yayınları yaptığını mutlaka öğrenin. E, disiplinini öğrenin. Araştırarak gidin yani, bunu demek istiyorum. Az önceki soruda da dediğim gibi. on ikide keşke T Y T'ye boş vakit harcamasaydım. Şöyle ki ben on ikide çok şaşıracaksınız ama T, e, A Y T'ye Mart'ta başladım. Mart'ta A Y T'ye başladım. Düşünebiliyor musunuz? Benim sefilliğimi, benim aptallığımı. Ben T Y T'ye çok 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 fazla boş vakit verdim. M S Ö'ye kadar da ben T Y T çalışıyordum. Ve yine çok ilerlememiştim. Yani doksan netim falan vardı en fazla. En fazla doksanlara çıkabiliyordum bu arada.
Hani o kadar çalışmaya bir yüze çıkarsın hani, anladın mı? İlk yüz, yüz üstüne çıktığım ilk netimi mezun senemde yaptım yani. Keşke sağlığımı aksatmasaydım <laughs> dostlar. Yani bu on ikide olmasa da bu mezun, me, konuşamadım be. on ikide olmasa da bu mezun senemde aşırı kilo verdim. Yani bir kırk sekiz kiloya çıkmıştım. Yani aşırı kilodan kastım da beş kilo bu arada. Ama bir kere zaten kilo problemi yaşayan biriydim. Hani kilo alamıyordum. kırk sekiz kiloydum ve daha fazla artmak istiyordum. Ve ben gittim kırk üç kiloya düştüm. kırk iki kiloya düştüm. Onun dışında da dizim. Sürekli oturduğum için iki dizimde de menisküs yırtığı oluştu. Bunu sene içinde fark ettim. Sürekli ağrıyordu. Sağ dizimle gittim ben doktora. Ve hani M R da oydu buydu, zaten teşhis konulana kadar iki ay geçti. Konulduğunda da doktor menisküs yırtığının olduğunu ama ameliyatlık bir boyutta olmadığını söyledi. Biz hani fiziki, fizik tedaviyle bunu giderebileceğimi söyledi ama ben derslerim etkilenmesin, işte sürekli hastaneye git gel yapmayayım diye fizik tedavi olmadım. Bu da ayrı bir kafa. Ortada bir sağlık var. Tamam, diz hayati açıdan şey bir şey değil belki ama sağlık, anladın mı? Sonra sol dizimde de oluşmaya başladı. Aynı ağrıları onda hissediyordum. Onun için ayrıyeten gitmedim ama ikisinde de var şu anda, eminim. Gerçekten bu arada ağrısı çok kötü. Yaşayanlar anlayacaktır beni. Ee, ben bunu araştırdım. Hani sadece sporcularda da olmuyormuş. Gerçekten bizim yaşımızda bu sürekli oturarak iş yapan, sürekli oturan yatanlarda e, çok sık karşılaşılan bir durummuş aslında. Bizim dershanenin merdivenleri zaten çık çık bitmeyen türden merdivenlerdi. Ve ben oturup orada dizimin ağrısını geçtiğimi, bek- geçmesini beklediğimi hatırlıyorum. Hani yürüyemiyordum. O derece bir şeydi benim için. Keşke on ikide hızlı bitireceğim diye konuları baştan sağma ilerletmeseydim. Dediğim gibi Mart ayında A Y T'ye başladım ve hızlı bitireceğim diye o kadar böyle öğrenip geçeyim, öğrenip geçeyim kafasındaydım ki hani oturup adam akıllı konuları çalışıp tek tek sorularını çözüp ilerlemiyordum. Soru çok az çözerek ilerliyordum. Hani hemen bitsin, hemen bit- öğreneyim, hemen bitireyim, hemen branşlara geçeyim falan filan çok vardı bende. O sırada Mart'ta bitiriyorlardı hani konuları. Ben Mart'ta yeni başlıyorum. Önümde kalmış üç ay mı ne? Rezil bir şeydi ya. Uf. Ben hala kendime üçüncü ne kadar güveniyormuşum kendime diyorum. Hani bu özgüven nereden geliyordu kızım? Keşke okulda daha çok alan yaratsaydım. Dediğim gibi okulda keşke bu soruları biraz daha, bak gene keşke diyorum ama bu soruları keşke biraz daha sıralamaya göre yapsaydım. Aslında mesela az önce okul hakkında konuşurken bu soruyu da oraya yazsaydım gibi. Neyse, bir şey olmaz.
Gerçi yaratıyordum bu arada. Derslerde sürekli hani hocalardan izin alıp çözmeye çalışıyordum bir şeyler falan. Neyse, buna çok keşke diyemeyeceğim. Yapıyordum yani. Bu madde önemli. Sürekli sürekli bana ne yapmam gerektiğini söyleyen videolara keşke tıklamasaydım. Benim keşfetim sürekli ders içerikli olduğu için artık hani karşıma sürekli böyle videolar çıkıyordu işte. Y K S'ye bir ay kala e, bunu yapmıyorsan kazanamazsın. E, ya da Y K S'ye beş ay kala bu programı uygula ve kazan gibi bu tarz çok fazla içerik vardı. Hala da var. Ve ben deli gibi bunlara tıklıyorum. Hani ve hani program zaten benim ellerimde olduğu için de sürekli buna göre program değiştiriyordum. İşte aa adam mantıklı konuştu, hadi değiştirelim diyorum ve öbür gün başka bir video izleyip aa bu adam daha mantıklı konuştu, hadi bununkini de şey yapalım deyip programı ona değiştiriyorum. Ee, yapmayın. Bir program belirleyin ve ona uyun ya da sadece güvendiğiniz birinin videolarını izleyerek ilerleyin. Anlatabildim mi bilmiyorum. Kafanız karışır. Bakın yapmayın. <laughs> Bunu yüz gün kala da, yüz gün kala özellikle deli dehşet video atıyorlar bu konu hakkında. Ben e, storylerde de Instagram'da yani uyarmıştım sizi. Sakın bu videoları tıklamıyorsunuz. Bak ben geçen sene bu hatayı yaptım. Mezun senemde yapmadım. Hiç bir tane bile videoya tıklamamışımdır. Çünkü programım belliydi. Hocamla ne güzel ilerliyorduk yani. Niye bunu bozup kafamı karıştıracak bir şekilde bir şey koyayım ki? Keşke on ikide de ne? Burada yine koç hakkında diyorum. Keşke on ikinci sınıfta da bir koç edinseydim. Ee, yine de şey görmüş oldum. Hani benim kendi kendime yapamadığımı görmüş oldum. Büyük ihtimalle eğer o zaman bir koç edinseydim ve o koçum da kötü olsaydı ben mezun senemde bu sefer tek başıma çalışıp her şeyi berbat edebilirdim diye düşünüyorum. O yüzden her şerde vardır bir hayır. Buna da keşke demiyorum şu anda. Bu arada bunlar yarım saat önce yazdıklarım. Hani benim duygu de- değişimleri gerçekten. <laughs> Sorgulamayın. Keşke daha detaylı ve düzenli analizler yapsaydım. Denemeler için konuşuyorum bunda. Denemelerimi sürekli biriktiriyordum ve birikiyordu, birikiyordu. Hani diyordum ki ay sonunda yaparım diyordum. Ve ona uygun bir şekilde e, o ay nelerde sıkıntı çektiysem öbür aya ekleyerek hani hocamla ilerleriz şeklinde yapıyordum. Sonrasında birkaç ay yapmadım ve o kadar deli dehşet birikti ki hatta bir videomda oturup sabah başlıyorum o denemelerin analizini yapmaya, deli gibi analiz yapıyorum. Ve bir yığın deneme vardı. O da çok sıkıyor. Hani bir de detaylı olmuyor sıkıldığınız için bir anda bırakmak istiyorsunuz. Onun yerine denemeden sonra o hafta içerisinde kesinlikle denemeyi analizleseydim, o hafta içerisinde o eksiğimi yaysaydım çok daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum. Hani bu durum çok mu kötü? Değil. Sonuç olarak yaptım. Ama daha iyi olabilirdi.
Keşke her ama her mola günümü edite ayırmasaydım. Beni biliyorsunuzdur belki, ilk defa izlemiyorsanız zaten. Hani mola günlerimi genel olarak edite ayırıyordum. Ve bu mola günlerim de iki haftada birdi. Onda da nasıl oluyordu? beşte falan geliyordum eve hani. Sonra tüm o akşamımı benim mola olarak geçirmem gerekirken, gerekirken edite ayırıyordum. Hani bundan çok da pişman değilim. Ama keşke hepsini buna ayırmasaydım. Yani en azından birkaç saatimi kendime verseydim diye düşünüyorum. Diğer türlü mola ihtiyacım tetikleniyordu. Ve mola vermediğim için de sıkıntı çekiyordum. Edit bir mola değildi. Çünkü onda da sürekli ekrana bakarak bir iş yapıyorsun. En azından oturup dediğim gibi bir film izlemek. Dizi izleyince de mesela onun devamını izlemek istiyorsun ama film de öyle değil. İzliyorsun ve bitiyor. Değil mi? Bir film izlemek en azından tam bir mola olur diye düşünüyorum. Size yazmadım buraya, hatırlıyorum ama e, lütfen mola yapın. Molasız olmaz. Yani siz bir robot değilsiniz zaten. Bunu önce bir kabul edelim. Sürekli sabah beşte kalk, işte bu saatte şunu yap, akşam bunu et, akşam bu saatte tam uyu gibi gibi şekilde kontrol edilecek bir robot değilsiniz yani. Bir tık hani tamam robotlaşıyorsunuz ama hani bu da düzene girmesi için bir adım, bir şart aslında. Ama dediğim gibi her robotun da bir kapatma tuşu var. Arada bir ona basmak gerekiyor. Konuşmaktan boğazım gitti yani. Dur, son iki madde. <laughs> Bu iki maddeyi birleştirelim direkt. Keşke konularımı bir tık daha erken bitirseydim. Son maddede de konulardan sonra branşları düzene soksaydım var. Ben konularımı Nisan'da bitirdim. Ve iki ayım kalmıştı bitirdiğimde. Bir tık daha erken bitebilir miydi? Bitebilirdi. Ama ben yavaş ilerledim ve iki kaynaktan ilerliyordum her dersten. Ve bu kaynaklardan ilerlerken iyi kilerin videosundan da bahsedeceğim. İyi ki yaptığım dediğim şeyler vardı. O yüzden ağır ilerledim birazcık bu kaynaklarla tam özümsemek açısından. Belki de çok oyalandım. Bilmiyorum ama erken bitirip biraz daha branş eksik branş eksik şeklinde ilerleyebilirdim. Hani o iki aydan daha fazla zamanım kalmış olsaydı çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Ama çok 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 mu pişmanım? Değilim yani, sonuç olarak bitti ve benim branş çözmek için zamanım kaldı. Keşke branşları düzene soksaydım dediğim de şu. Ben bir ara konularım biter bitmez full branşa odaklandım. Sonrasında eksiklerim olduğunu fark edip eksik kapatmaya odaklandım. Sonrasında tekrar branşa döndüm. Ama keşke e, branş eksik, branş eksik şeklinde düzen oluştursaydım. Ve buna göre branşlarımı da hani tam olarak aksatmadan götürseydim çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Evet dostlar, bu video bu kadar. Lütfen iyikilerin videosunu da izleyin. Belki oradan buraya gelmişsinizdir bilmiyorum ama buradakiyle oradakiler bağlantılı olacak bir tık daha. Evet, umarım işinize yaramıştır. Şimdi her takipçimin sorduğu bir soruya değinmek istiyorum. Burayı dinlemek ya da ilgilenmiyorsanız geçerek.
Gidebilirsiniz. Gidenler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Şimdi şöyle dostlar, benim bu arkadaşımızın sorunu bu. Dershaneye gitmek istemiyorum ama ailem bu konuda çok ısrarcı. Gitmezsem başaramayacağımı düşünüyorlar. Arkadaşımız on ikinci sınıf. Arkadaşımıza dersler çok eksik geliyormuş. Hani hep YouTube'dan dinlemeye alıştığı için e, şu an dershanedeki dersleri dinlemek ona sanki eksik bir anlatım sunuluyormuş hissiyatı veriliyor, veriyormuş. Ayrıca ev ve dershanesi çok uzakmış. Yaklaşık bir buçuk saat yol çekiyormuş gidiş dönüş ya da sadece gidiş, bilmiyorum. Diyor ki o zaten on ikinci sınıf olacağım, okul olacak. Hani tam tamam dershaneye de gideyim ama gelip evde de çalışayım diyecek dersen o, hani o kadar zamanım yok. Ne yapacağım? Ve sordum. Daha önce dershane deneyimin oldu mu? Onlarda nasıl verim aldın mı falan diye. Onun da diyor ki oldu ama verim almadım. Bakın hani ben de sizin dediğiniz şekilde ilerlemek elbette isterim. Sizin dediğiniz olsun elbette isterim. Sizi üzmemek elbette isterim. Ama bu benim bir yılıma mal olabilir. Ve ben şu an verim aldığımı hissetmiyorum. Derslere git, boş gidip boş döndüğümü hissediyorum. Verim alsam bu yılımın boş gitmeyeceğine en azından bir şekilde bir yerde bir yere kadar ikna olmuş olabilirim ama şu anda bile verim almadığımı hissediyorum. Zaten gidiş geliş çok zaman alıyor. Okula da gideceğim. Ben bunları nasıl götüreceğim? Zaten size de dedim ben. on ikinci sınıfta dershane çok önermiyorum. Okula götürmek gerçekten zor ve emek isteyen bir iş. Hani bunun aynı zamanda bir koçun bir rehberlikle ilerlemeniz sizin için daha uygun olacaktır. Çünkü zaten bir yük altındasınız. Zaten ders çalışmanız gerekiyor. Bir de arka tarafta doğru mu yanlış mı çalışıyorum acaba diye düşünmektense güvendiğiniz birine kendinizi bırakmak çok daha iyi olacaktır. İsterseniz e, bir koç tutalım, sizin gözetiminizde de olayım. Aynı zamanda YouTube'dan kendi başıma ilerleyerek, kütüphaneye giderek bir şekilde hani o dengeyi kurarak dediğim gibi hani koçumla da iletişim halinde olursunuz. Benim ilerleyip ilerlemediğimi, e, boş geçirip boş geçirmeyeceğimi de görmüş olursunuz şeklinde yapabilirsin, ilerleyebilirsin. Böyle bir durum yaşamadım. E, o yüzden çok böyle empati kurmaya çalıştığımda büyük ihtimalle hani çok istiyorsanız bir koç tutalım derdim. Ki geçen yaz da bu olmuştu. Ben yine dershaneye gitmek istemiyordum ama koç istiyordum. Aileme bunu söylemiştim ama ailem dershaneye beni göndermekte ısrarcıydı. Ben de biraz deneyimledim ve hani çok da kötü olmadığını fark ettim. Verimli geçtiğini fark ettim. O yüzden devam ettim. Sen deneyimlediğini, yirmi gündür gidiyormuş. Deneyimlediğini ve e, hala da verim almadığını söylüyorsun. Bir de zaten arka tarafta, beynin arka tarafında yine sen verim almıyorum, verim almıyorum dedikçe gerçekten verim almamaya başlayacaksın. Alıyorsan bile. Yani bir şekilde orta yol bulup, araştırarak iyi bir koç bulup e, ilerleyebilirsin diye düşünüyorum. Siz de hani bu durumda kaldıysanız, bir çözüm bulduysanız Ya da belki siz de bu durumdaydınız. Ben biraz fikir verdim. Bilmiyorum doğru bir fikir mi verdim. Ama ben bu şekilde bir yol izlerdim büyük ihtimalle. Lütfen yorumları yazın fikriniz varsa ya da daha önce dediğim gibi yaşadıysanız ve bunu çözüme kavuşturduysanız. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Vloglar da gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın.